Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte YouTube Life oynuyoruz. Evet, yanlış duymadınız. YouTube Life oynuyoruz. Ve benim tipime bakın. Evet, bu kadar. İsteyen arkadaş olmak için hekpoyraz yazarsanız çıkıyor. Herkesin davetini kabul ederim. Onu da diyeyim. Bu arada like atmayı, abone olmayı da unutmayın. Bir like atın yani. Bir like atın. Bari bir like. Yani. Neyse, ben sizi çok beklemeden hemen yani videoya geçeyim. Bu arada oyunun adı da YouTube Life. Evet, başladık. Paracıklar, paracıklar, gelin bana paracıklar. Hemen biz bilgisayarımıza gidelim. Hop. Buradayım bir anda. Evet, ben Build a Boat oynamak istiyorum. Hemen Build a Boat işlemleri yaptık ve bitti. Hemen ana. Hop. Tebrikler ve buton oyununu 15 1 1 B play buton aldın. Salla salla. Bakayım gelmiş mi? İnşa. Ödüller. Play buton. Hani gelmişti? Neyse, boş verin arkadaşlar. Sorry. Kesinlikle biraz uyuyalım. Yemeğimizi yiyelim. Yemeğimiz varmış mı? Oyunumuzu <laughs> oynayalım. Zaten oyun oynuyoruz bilgisayardan. Ne alakası var? Tamam, ben bir tane daha video çekeyim. Build a Boat'ta mı girsek? Yok yok, Brookhaven'a girelim. Brookhaven. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven'da her şeyi inceliyoruz. Evet, very fast. Very very. Very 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 very.
Burada izlemesi. Arkada giden çocuklara bak. Bir de dedim. Ben şuradan yemeğimi yiyeyim o zaman. Peynir mi yesem? Salata yiyeyim. Salata. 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 Birazcık dışarı çıkalım. Bu arada bizim orada klimada açık ses geliyor mu bilmiyorum ama geliyorsa da özür dilerim. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Bir saniye, bir şey geldi arkadaşlar. Ya bu muydu ya? Hiçbir şey gelmemiş. Evet. Sağ olun, sağ olun. Tebriklerinizi alırım. Popüler, en popüler. Bak ben senden daha popüler olurum görürsün. Hemen şuradan evlere bakayım. Evler. Bak hala bir şey diyor ya. Hemen ben bir şey alayım o zaman. Ben buradan burger'ı alayım. Paracıklar da gelsin. Para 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 para. Paracıklar paracıklar. Paramız yetmeyecek biraz alalım. Şunu alalım. Bu da güzel. Bu da güzel, evet. Bu da güzel. Benim bilgisayar almama gerek yok herhalde. Pek yok, evet. Ben şundan alayım. Şu çok güzel. Param yetmiyor. Bıktım paracıklarım. Evet, en baştan başlıyoruz paracıklarımızı almaya. Sürpriz sürpriz. Burada bir delik açılıyordu. Ne oluyordu anlamıyorum. Ben bunu gelmiştim ama size göstermek için bir daha yapacağım. Hadi artık. Çok az kaldı. Bütün ellerimle tıklıyorum. Yeni ödül kazanıldı. Tebrikler. Sağ olun, sağ olun. Tebriklerinizi alırım. Sağ olun. Oo. Aha bu salak değil mi? Vallahi salak.
Dediğim için özür dilerim. Aha. Aha götünden bir şey çıktı. İçinde başlıyor. Saniye içinde başlıyor. Ne içinde başlıyor? Evet başla. Öleceksin senin lanet ola. Anacığım. Vur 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 vur. Anacığım. Hani hani hani. Niye bana vurmayın? Ben YouTuber'im. YouTuber. Ah acıdı be. Neyse boş verin arkadaşlar. Play Store buna katılmak lazım. Bana ne kardeşim? Niye bunlar küçüldü? Bedavaya bir hızlandırma al. Para hayır. Para hayır. Burası kimin evi acaba? Gidemiyorum. Ya bu Alper mi? Olsaydı Alper o yazardı ya. Ben bu eve nasıl gireceğim ya? Neresinden gireceğim? Çıkacağım bu evden. Bu evi ilk almak çok güzel. Ha buradanmış. Ben çocuğum çıksın. Bakın girilmiyor işte evi. Almayın bu evi. Böyle evleri almayın sonra giremez. Bakın şu bile geçirmiyor sizi. Şuna bak. Aga be. Aga. Aha aha bu ne lan? Aha aha. Elmas. Çok güzel şeyler var. <sighs> Bu arada Alper'in videosuna da like atmayı unutmayın. Alper'in videosuna da unutmayın like ya. Onunki de güzel ya. Vallahi onunki de güzel. Ben ne yapabilirim? Ben şuraya gideyim.
Kapılar açsana mı? Yeni bir tane kanala var. Yeni bir kanala başlamak için ihtiyacım ben kaçayım. Hemen şu videolarımı çekeyim Allah aşkına. Video, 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 video. Bu. Şimdi malipon, eni malimo, malishalimo, nali maliso, eni malimo, I, hi, my, right, hilly belly, shabbaloo, Arkadaşlar bana da davet, bana da like atmayı unutmayın. Hadi bay bay. Evet, az önce o YouTube'da gördüğünüz benim çok güzeldim değil mi? Çok yakışıklı. Çok yakışıklıydım. Ne? Neyse arkadaşlar, ben burada videoyu bitiriyorum. Bay bay. Sizin her yerinizi öpüyorum. Sizi çok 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 seviyorum. Ve bay bay. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere ve bay bay.